Selam onurrx takipçileri. Bugün sizlerle birlikte süpermarket açıp bunu işletmeye çalışacağız. Like'ını atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan oyunumuza geçelim. Evet, ne diyor bakalım. Süpermarket Simulator'a hoş geldin. Hoş buldum. Küçük bir bakkal olarak başlayıp işletmeni mükemmel bir süpermarkete dönüştüreceksin. Ürün tedarik edip raflara dizerek başla. İflas etmemek için satış fiyatlarını ayarlamayı da unutma. Burada da enflasyonla savaşacağız arkadaşlar. Evet. Bu benim bisikletim mi? Bisiklete binemiyorum herhalde. Open. Evet, mağazayı açtık. Bilgisayarını kullanarak ürün sipariş et diyor. Bilgisayarım bu mu? Yo, bu kasam benim. Bilgisayarım bu. Evet, toptancı, toptancı. Paramız var mı da? Paramız yok herhalde. Nerede paramız? elli dolarımız var. Evet arkadaşlar, elli dolarımıza ne alabiliriz? Hadi üç tane makarna al. Bir tane toz şeker al. Bir tane de yağ alırsak kurtarıyor muyuz? elli beş dolar kurtaramıyoruz. Onu sepetten çıkaracağız. Onun yerine ekmek alırım. Gel şimdi sepetime. Ee, tıt tıt tıt. Neyi çıkaracağız? Şunu çıkaracağız. Yağı çıkar. elli üç dolar yaptı. Abi yine paramız yetmiyor ya. Tamam, sadece makarna alacağız arkadaşlar. Ne yapalım? Yapacak bir şeyimiz yok. Başka hiçbir şey alamıyoruz. Çünkü paramız yok. Bankadan kredi çeksek. Gelen kutuları al diyor. Geldi mi? Geldi mi? Hani? Ha şunlar tamam. Okey. Abi ben kaç tane söyledim? Aa, bunlar kutu olarakmış. Şuraya bırak bunu. Şimdi şunlardan dizelim. Bunları buraya dizdim ben. Bu çöp. Fırlat bunu. Git şöyle. Çöpün içine atacağız. Tamam tamam tamam. Okey. Okey dostum. Anladık şimdi. Gel. Sen de şu çat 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 çat. Şuraya da diz. Tam buraya yetti. Okey. Seni de çöp attım. Geri dönüşüm yani. Sende ne var? Sende de makarna. Çok makarna aldık ya. Tamam, seni de şöyle dizeceğim. Okey. Sen bir kal şurada. Seni de nereye dizelim? Su su. Bu neymiş? Bu neymiş abi? Mısır gevreği mi bu? Okey tamam. Şu çöplerimizi at. Sat. Fiyat gireceğiz şimdi bunlara. Bunlara kaç lira yazalım? Evet, sana kaç yazalım? Ortalama maliyet doksan dokuz cent. Hmm. üç doksan dokuz olsun. Bizim olsun. Okey. Oo, müşterim geldi hemen. Buldun tabi. üç doksan dokuz ürün. Abicim buyurun buyurun buyurun. Evet. Bip bip. Kaç lira? Kaç lira dostum? Parayı verdin de. bir doksan. Dostum sen sıfır doksan dokuzdan nasıl aldın? Sana para üstü kaç lira verdin ki sen? Para üstü üç dolar vereceğim ben sana. bir, iki, üç. iki de sent. Tamam al. Ben durun oğlum dur. Ya dur dur bir saniye. Bir saniye.
Abi taramayacağım. Lan zarar ediyorum. Abi zarar ediyorum. Kaç ne vereceğiz, ne alacağız sana? üç doksan dokuz mu? Okey. Çektik. Abi şunlara bir, ben bir fiyat koysaydım. Ben şunlara bir fiyat koyar. altı yirmi dokuz. altı nokta yirmi. Arkadaşlar zarara satış yapıyorum. Gerçekten zarara satıyorum. Ver. Ne? üç doksan dokuz. Kaç lira verdin ki sen? Tamam bak senin ürünlerini de götüreceğim. Ondan sonra yeter. Ürün bırakmadın bak. Gerçekten ürün bırakmadınız. beş on dört. Para üstü seksen altı sent. elli, yetmiş beş, seksen beş, al seksen altı. Git. Kaybol. Gel sen de gel. Zararına satış yapıyoruz. Yemin ediyorum zararına ya. Tüh. Daha fiyatı girmeden adamlar geldi. Okey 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 okey. Çık şuradan. Çabuk çabuk. Dayı git şuradan dayı. Dayı gider misin? Piyasa değeri beş beş. beş bu beş. Dayı dur dayı. Tamam bunların hepsi güncellendi de ilk baştakiler bedavadan aldı gitti. Gerçekten gitti yani. Gel. Çat çat çat. Para üstümüz kırk üç, yetmiş bir, yirmi, kırk üç, yetmiş bir, elli, altmış, yetmiş, yetmiş bir. Al. Al git. Abi hoş geldiniz, hoş geldiniz de bu kadar da hızlı. doksan altı al elli. doksan, doksan, doksan beş, doksan altı al bu da bir. Yürü git, yürü git. Ver teyzem kredi kartı verin ya. üç doksan dokuz. Evet. İyi günler, merhabalar, hoş geldiniz. Ha, kredi kartı ver ya. Al beş lira. Çektim senden. Yürü. E, paramız oldu. Hemen ben o zaman şuradan şey yapacağım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Gel buraya. Hemen sipariş toptancı. Ekmek istiyorum toptancı kardeşim. Bir kolide on iki tane mi çıkıyor? Tamam, ekmek bol olsun. İki, iki kutu alalım. Unu istiyorum. Ee, unu da şöyle iki pakette un. Ondan sonra yağ istiyorum arkadaşlar. Yağı alacak param yok. Bir tanesini alırsam bir tanesini alacak param var. Evet. Çabuk bunları satın al. Satın alamıyorum yine. Tamam şu yağı çıkar al. Okey, okey. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun. Teşekkür ettim. Ne, beş dolar mı veriyorum sana? Tamam yürü. Yürü, yürü, yürü. Çabuk ver. Ver dostum. üç doksan dokuz. Bir şeyler daha alsaydın abi. Sadece bununla gidilir mi ya? Ver dayım ver. Kaç lira vereceğiz? sıfır bir sent al. Tam parayı vermişsin sen. Okey. Şu malzemelerimi acil almam lazım. O akşam da oldu. Saat kaç? Öğlen olmuş. Üç buçuk olmuş saat. Çabuk çabuk çabuk. Bu ne? Ekmeğimiz mi bu? Tamam şu ekmeği şuraya diz. Çat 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 çat. Tamam. Okey. Buyurun buyurun buyurun. Geçin geçin. Geliyorum. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum canım müşterilerim. Bu ne? Unumuz mu bu? Al bunu da şöyle koyacağım. Bekle bekle. Fırlat şunu. Dursun orada.
Geldim geldim geldim. Sakin ol dostum. At bakayım, ver. Paramı ver. Ne vereceğiz sana? Sana para vermeyeceğiz. Yürü git. Tam vermişsin ya. Ver abim. Sen ne verdin dostum? Tamam sen de doğru vermişsin. Ne bekliyorsun? Para üstü falan yok. Hadi kaybol. Kaybol git şuradan. Bak hemen şunların fiyatını değiştir. Ee, yetmiş dokuz. Bunu ortalama üç. beş liradan satarım ben. Ben böyle bir esnafım. beş lira. Alma, onun daha fiyatını girmedim. Bu, bu ortalama, bunu da beş. Bu da beş. Bu da beş. beş lira, beş lira, beş lira. Bakayım inşallah beş lira olarak girmiştir onu. Kaç lira bu? beş lira. Bu kaç lira? on. Bak bunları bedavadan aldı ya. Şuna bak ya. Zararına gitti o. bir, iki, üç. Yürü git. Bu da bedava aldı ya. Ver lan. Kaybol. üç sent de sana. Hadi bay bay. Dostum. Şu kolilerimi alayım bir. Dışarıda kaldılar. Hava karardı artık. Gel buraya gel çabuk çabuk. Pat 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 pat. Yeni ürün sipariş edeceğim. Dolabım doldu. Hem, tamam şuraya koyacağız ekmekleri. Sen de git. Git git git, hemen şunu da al. Geldim. Ne ara aldın? Ne aldın ablam? Bunu da şeye, buraya hemen şunun yanına. Okey. Şunu da fırlat dostum. Ablam buyur. Abla buranın ışığı yok mu acaba? Ha, ışığımız var ya. Allah Allah. Evet buyurun. Ne kadar? beş lira. Afiyet olsun. Ne yazdın sen? Toz şeker bulamadım. Tamam alacağım ya. Hepsini alamıyorum. Param yok işte. Allah Allah. Toz şeker de alacağım. Bir saniye. Ver dayım. Ekmeklerin fiyatı olmuş mu? Olmuş. Okey. on lira da senden çektim. Hadi görüşürüz. on iki, bir iki. Hadi bay. Şimdi hemen şuradan sipariş ver. Neyimiz eksik? Makarna, toz şeker hepsinden ver. seksen dokuz dolarımız var. Bak yağ alacağım. İki tane yağ, tamam mı? Ondan sonra toz şekerimiz zaten yok ki bizim. Hani ha şurada. Okey. Aa çok aldık, dur. Hepsinden birer koli. Okey. Şunu iptal et. Şimdi bekleyin dostlarım, geliyorum ya. Yağı iptal et. Yağı bir alamadım abi. Toz şekeri de iptal et. Hadi. Saat dokuz olmuş. Hiç söylemiyorsunuz. Geldim. Buyurun buyurun buyurun. Siparişi yarın mı vereceğim? Ne yapacağım? on yedi doksan sekiz. Dayım vallahi güzel alışveriş yapmışsın. Teşekkür ettim. Buyurun. sekiz doksan dokuz aldım hanımefendi. Hanımefendiden vallahi sekiz yüz doksan dokuz lira para çekiyordum. Git bakayım sen. Şimdi abi kasayı iki alışveriş daha istiyorum çabuk.
Hadi çabuk gelin. İki alışveriş daha. İki alışveriş daha yok mu? Yoksa günü tamamlayacağım. Tamam, günü tamamlıyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Sabah başlıyoruz. Evet, günlük istatistiklerimiz. Müşteri memnuniyeti on sekiz. Bulunamayan ürün o toz şeker. Pahalı bulunan ürün. Yeni açtık. Bir sakin olun arkadaşlar. İndirim yapacağız. Toplam müşteri yüz yirmi dört. Mağaza puanı artı yüz yirmi dokuz. Tedarik giderleri seksen bir dolar. yüz kırk sekiz dolar kazanmışız. Gayet güzel. altmış altı lira karımız var. Yeni güne başlıyorum. Bugünden itibaren günlük faturaların gelecek. Son ödeme günleri gelmeden bilgisayarından ödeme yapmayı unutma. Yoksa otomatik ödenirler. Bir dakika, dükkanı açmadan önce ben bir siparişimi verebilir miyim? Toptancı kardeşim. Bir tane bundan istiyorum. Bir tane bundan. Bir tane de bundan. Ondan sonra hepsini... Aa, şeyler var, dünküler var. Tamam, bunların hepsini al. Hepsi gelsin bakayım. Başka almadım, makarna almadım herhalde de neyse. Aç dükkanı. Susunun yeri burası. Evet. Un kimse almamış. Niye un almadınız arkadaşlar? Biraz un alır mısınız lütfen? Çok fazla unum var. Bu ne? Hmm, koko bilmem nesi. Okey. Bundan da şuraya hemen şunu fırlat. Şuna bir fiyat gir. Vallahi bedavadan alıyorlar sonra ya. beş doksan sekiz. Bunu sekiz liraya satarım ben. Yani sekiz lira. iki lira kar mı? Dur biraz daha yükseltek ya, bu güzel bir şeye benziyor. on lira olsun bu. Boş ver. O güzel bir şeye benziyor. Onu yiyebilirler. Şuraya yağ at. Evet. Bak yağı sakın alma. Bak nereye gidiyorsun? Pahalı mı dedi? Ne yaptı ona? Abi şaka mısın? Bu sekiz lira. iki x. Hepsi iki x. Abi neye bakıyorsun işte, alsana. Hadi. Kapalı değiliz ki. Kasayı aç. Heh. Kasayımızı açtık. Kaç lira? beş lira abim. Buyur abim. Evet. Buyurun buyurun buyurun. Hanımefendiler, beyefendiler. Paramız var biraz. Allah Allah ya, çok pahalıymış. Aynen kanka. Tamam bak, sizin için indiriyorum hepsini. Zararına satış yapıyorum, tamam mı? altı lira yapıyorum bunu. beş lira bu iyi. Bu iyi, abartmayın. Hadi şunun fiyatını da sekiz lira da değil, yedi nokta elli yapıyorum. Ondan sonra bunlar ekmeği falan hepsini alıyorlar. Geldim, buyurun. Buyur abim. Teşekkür ettim alışverişin için. Abi devam et. Para üstü yok sana. Sen ver. Bu ne? Kirlilik göstergesi. Kirli mi benim mağazam? Oo, hemen mağazamızı temizleriz. Abime bir on dolar. Buyur abim. Ablam. Bugün çok şıksın. Daimi müşterimiz. Evet. beş dolar da senden aldım. Evet. Şimdi yerleri süpüreceğiz. Nerede? Sünger. Heh, sünger burada. Şuraları şöyle silemiyoruz. Paspas alacağız o yüzden buraya. Paspasımız nerede? Paspas sil şuraları. Bunları kim yemiş de atmış buraya? Allah Allah. Dur şurayı da bir sileyim. Dostum bir saniye. Bir saniye dostlarım. Bekleme. Bekle bir bekle. Ne alacağız şimdi? Tamam bunu boş ver. Şu çöplere bak ya.
Kim attı bu çöpleri buraya? At şunu at. Abi kutular mutular her yer var ya pislik içinde ya. Otur. Gel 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 gel. Çabuk. Abi bütün işler mi zor olur ya? Kebapçı dükkanı açıyoruz zor. Dönerci açıyoruz zor. Market açıyoruz zor. Bu ne ya? Kaç lira? yirmi lira. Okey. Buyurun. İyi günler. Ne yazdım? Bak bir şey pahalı dedi o ha. Bir şey pahalı dedi. Gitti göremedim. yedi doksan sekiz. Evet. Neyin fiyatı doksan sekiz acaba? Gerçekten merak ediyorum. kırk dolar. Al bakalım hanımefendi. Şimdi arkadaşlar pencereleri de temizleyelim. Durun. Şöyle. Evet. Oh, tertemiz olduk vallahi. Şurayı da sil. Bura temizmiş. Okey. Ben şuraları bir önce temizleyeyim mi ya? Şunları bir çöpe atalım. Bu ne abi? Şu rezilliğe bak. At şunları. Yolun ortasında her yer çöp olmuş. Bura niye kilitli? Burası benim dükkanım değil mi abi? Ha, fiyatlandırmayı bak ben buradan yapabiliyormuşum. Tamam, gayet güzel. Onu halledeceğiz. Müşteri bekliyor. Senden beş çekiyorum. Fazla para çeksem anlar mı acaba? Deneyelim. on beş. Şundan bir on altı dolar çekeyim bakayım. Yanlış tutar girdiniz diyor. Çektirmiyor. İyi günler. Afiyet olsun. Hoş geldiniz. İlk defa biri yağ aldı sanırım. İlk defa gördüm ben onu. Bay bay. Sen de ver. Hep bir parça alıyorsun ama. Sen para üstün yok. Neyi bekliyorsun? Allah Allah. Bunlar da bizi kandıracak ha. Abla senin de para üstün yok. Neyi bekliyorsun? Neyi bekliyorsun? Yürü git. Abim yağ almış. Bak benim para üstü olsun da para üstünü yiyeyim. Senin de para üstün yok. Bekleme abi. Satış lisansı alacağız şimdi. Yönetimden mi alacağız? Ürün lisansı. Satın al. Şişe su falan filan. Ha, yeni ürünlerimiz geldi. Yeni ürünlerimiz gelmiş arkadaşlar. Vay vay vay. Saat dokuz oldu. O yüzden dükkanı kapatıyoruz. İyi günler. Kapattık. Kapattık dostum. Pahalı ürün nerede? Nereden buldun pahalı ürünü? Ürünlerimiz gayet uygun yani. Zararına satış yapıyorum. Mağaza puanımız yüz on iki. Bak düşmüş. Gelirimiz, gelirimiz de düşük. Abi iki yüz otuz lira ne geliştirme giderim var benim. on altı dolarım yoktur umarım. on altı dolarım var. Abi şaka mısın? Param yok. Aç şunu. Aç marketi aç. Para yok. Vallahi para yok. Ne alabilirim? Bakayım bir şöyle. Süt alabilirim. Tamam süt alalım. Söyleyeyim gelsin abi, param yok, başka bir şey alamıyorum. Bir kutu süt lütfen. Geldi mi sütüm? Şunu nereye koysak sütü? O makarna falan bitmiş ya. Abi bunun için benim do- dolap almam lazım ya. At şunu. Dolap alacağız. Buzdolabı alacağız. Sütü nereden aldım ben ya?
Buzdolabı kim bilir kaç paradır. Hemen bak şuradan. Buzdolabımız kaç para dostum? Mini buzdolabı diyor yüz yirmi beş dolar. Buzdolapları gerçekten pahalı. O süt orada bozulur. Yapacak bir şey yok. Buyurun buyurun buyurun. Ne paramız var, makarna da alamadık. Sütü ben nereden buldum da aldım ki? Derdime ne oldu benim? Allah Allah. Senin para üstüne yesem yedirmiyor abi. Yok yani. Ne, on dolar çekiyorum senden. İyi günler. İyi günler. Hanımefendi bugün çok güzelsiniz. Gerçekten sadece beş liralık alışveriş mi yaptınız hanımefendi? Hanımefendi biraz daha yapsaydınız keşke. Neyse, sağlık olsun hanımefendi. Şimdi ürünlerimizi bir dizelim abi. Şunu at çöpe. Şu makarnamı da diz. Abi süt bozuldu orada. Süt harbiden bozuldu ya. Tüh. Şu ne? Dolap alacağım. Bunlardan sonra artık dolabın zamanı geldi. Yanına da ya abi diz. Sen de git şuraya. Okey. Şuralara acil bir temizle, bir şey yap ya. Kim ne yapıyor buralara? Süt mü döktünüz? Ne yaptınız? Süt mü döktünüz? Temizle. Temizle. Şunu da şey yapacağız. Çöp atacağız. Dur. Ver şunu. Başka var mı çöp? Marketin içine ettiniz be. Ana neymişsiniz? Buzdolabı almam lazım. Param yok. Param param. Ver. Dayı. Al, al bir dolarını. Yürü git. Yürü git. Yürü git lan. Kredi kartı verin ha şöyle on beş. Yok mu abi şöyle elli altmış dolarlık bir şey alsanıza ya. Hepsinden alın. on üç doksan dokuz. Abi bu doksan dokuz olan ne acaba? Çözemedim. Bakacağım. Birazdan bakacağım. Şunları bir halledeyim de. Gerçekten yapacağım. Teyze git. Paran yok, bekliyorsun ya para üstün. Ver. Senin altı nokta bir beş. Al. Yürü. Yürü yürü. Ne pahalı ne pahalı. Yürü git. Fiyatlandırmaya bir acil girmem lazım. dört dolar, dört dolar. Hepsinden bir dört dolar kazanayım ben. Ne aldın dayım? Makarna mı? Okey. Makarnayı biraz şey mi yapsak, ne yapsak? Her, her gelen makarna alıyor. Saat yedi otuz beş. Buzdolabını alabilir miyim artık? Bakayım bir buzdolabı, buzdolabı, buzdolabı. Mobilyalar. Mini buzdolabı yüz yirmi beş lira. Tamam bir tane mini buzdolabı alayım, ne yapayım ya? E, mini buzdolabını da alamıyorum. O da yok çünkü. Param yok. Bir iki müşteri daha yok mu? Birkaç tane daha müşteri gelebilir mi? Aha geldi vallahi geldi. Oo tamam, şimdi buzdolabını alırım. Umarım alırım yani. Ne veriyor sana? beş dolar. Hadi bakalım. Bir saniye. Hadi ya. Tam şeyi alacaktım buzdolabını. Saat dokuz oldu. Tüh. dört elli. Ne aldın sen dört elli? He, ne aldın? Peynir bulamadım diyor. Arkadaşlar yeni açtık ya dükkanı. Hadi git. Dükkanı yeni açtık yani. Bir sakin olursanız. kırk dört lira. yirmi, kırk, bir, iki, üç, dört. kırk dört lira. Devam.
Aha şöyle olun ya. Ablam mor sana çok yakışmış. Gerçekten çok güzel olmuşsun. otuz bir dolarını çekiyorum böyle. Şişe su bulamadım. Git evinde iç suyunu. Kaybol. Kaybol. Evet arkadaşlar. Bugünü de bitiriyoruz. Bugün ne yapmışız? Müşteriler pahalı buluyor ürünü ya. Nasıl pahalı buluyorsun abi? Allah Allah. Fiyat indirim yapamayacağım. Kusura bakmayın. Zarardayız. Şuna bak ya. yüz yetmiş dokuz dolarım var. Zarar. Zarar yani. Ekmeğin fiyatı yükselmiş hemen. Hemen hemen şuradan. Fiyatlandırma. Ekmek nerede? Ekmek bir on dokuz. Hmm. Tamam, yapmayacağım. Çok kazanıyormuşum ben. Özür dilerim. Değiştirmeyeceğim ama. Buradan devam. Hemen buzdolabı, buzdolabı, mini buzdolabı. Nerede o? Şundan sepete. Bak iki tane ekledik. Bir tane ekle. Ondan sonra acıma bir iki ürün. Neyimiz eksik? Hemen bir bakayım da. Yağ azalmış. Makarna azalmış. Şuralarda un. Ya makarna, un, hiçbir şey yok ki. Şundan al. Gel abi. Hoş geldin. Seni bekletmeyeceğim. Hemen şuradan on iki doları çekiyorum. İyi günler. Böyle farklı bir şey alsaydım keşke su falan. Bu ne? Ha, benim buzdolabı geldi. Buzdolabını hemen şuraya bir yere, bir saniye. Buzdolabını nereye koysak? Hadi şuraya koyayım. Tam olarak burada dursun. Ver şu sütleri ver. Sütleri de buraya boşalttım. Şimdi koko moko. Koko moko. Evet. Doldur. Ee, nereye koyacağım? Hadi şuraya koyayım. Geldim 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 geldim. Bir saniye. Hemen şurayı da temizlemem lazım. Ver dayım. on beş dolarını çektim. Kendine cici bakıyorsun. Görüşürüz. Allah'a emanet ol. Bir saniye geliyorum. Geliyorum. Bekleyin. Sakin olun. Evet, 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 evet. Oh, tertemiz valla. Bir saniye arkadaşlar. Ver. Ver, ver, ver ablam ver. yirmi dolar alıyorum hemen. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Peynir bulamadım diyor. Alacağız, alacağız. Hepsinden alacağız. Bu da beş dolar. Okey. Bunu dayımın bir buçuk dolarını veriyorum. Evet, verdik onu da. Gel dayı. Sen ne yapmışsın? Senin para üstün yok. Devam et. Devam et. Bilgisayarı kullanarak bir genişletme satın al. Mağazanı genişlet. Tamam, genişletirim birazdan. Buyurun, hoş geldiniz. Evet. Kredi kartı on dokuz dolar. Ablacığım iyi günler. Toz şeker bulamadım. Toz şekerimiz bitmiş mi Susu? Susu'yu abim almış en son. Evet, otuz dört buçuk. bir, iki, üç, dört. Al sana buçuk. Devam et. Devam et dostum. Nakit keş devam et. Sen de devam et de şuradan biraz sipariş versek. Genişletme alacağız. Ama ondan önce kendime bir susu. Ondan sonra yine şundan istiyorum. Ekmek istiyorum. Ekmeğimiz bitmiş olabilir. Su istiyorum. Abo, bak şeyi unuttum ben.
Çabuk çabuk süt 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 fiyat fiyatlandırma. Sütümüz nerede? Süte fiyat vermedik ya. Neyse kimse almadı. yetmiş beş, iki kırk. üç liradan da bunu sat. Okey. Bak bedavaya aldın sütü ha. Nereden hemen buldun. Ne pahalısı. Adam bak yetmiş beş sent aldı. Onun parasını senden çıkaracağım dostum. Evet. yirmi bir buçuk. Süt pahalı değil, alsana. Abla sen de valla. Geçinemiyoruz, ne yapayım? Yok bak marketi büyütemedim daha. Yeni ürün alamıyorum. Ürünlerim de gelmiş bu arada ya. Uf. Abi bu iş çok zor. Ben hepsini ne yaptım? Ekmek mi aldım? Ha, un falan da varmış. Okey okey okey. Bir saniye, şunları raflara dizmem lazım acil. Salla salla şunu salla. Şu ne ya? Sus, önce bir susuyu alaydım. Keşke susuyu alaydım. Susu bitmiş. Benim daha bir sürü işim var var ya. Camlar kirli, her yer kirli. Üf, şunu at bir dostum. Şimdi günü bitiremiyorum. Çünkü bir sürü malzemem geldi. Bak herkes gitti evine. Ben burada malzeme diziyorum. Sabaha kadar buradayız bugün. Günü de bitiremiyorum. Her şey her yerde. Bu ne abi? Bu ne, boş onlar. Şunu al. Un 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 un. Diz şuraya onu. Geldim geldim. Bok götürüyor. Yemin ediyorum dükkana bok götürüyor ya. dokuz dolar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İyi günler. İyi geceler hatta. Bir ben gidemiyorum. Hepiniz gidin. Şu çöplüğe bak şurada ya. Şimdi koko moko. Kokoyu şuraya dizeyim hadi. Orada yer kalmamış kokoya. Bana herhalde suyu dolaba dizilecek ve dolapta yer yok. Suda duracak. Bu ne? Ha, siyah çay, dur. Abi raf yok ki. Nereye koyayım ben bunu? Allah Allah. O zaman sen bir dur dostum. Şurada bir dur. Abi yağı çok yapmışız ya. Tamam, siyah çayım da dursun. Yarın halledeceğim artık. Şuraları temizle. Şurayı temizleyek de günü bitirek bari. Akşam oldu. At şunu çöpe. Şuraları da temizleyeyim hemen. Şu pisliğe bir bak, pisliğe bir bak ya. Belediye şimdi ceza yazacak bana. At burayı da at. Evet arkadaşlar, dükkanımız böyle. Böyleli bir dükkanımız oldu. Yavaş yavaş büyüyoruz. Yarın raf almam lazım. Dolap almam lazım. Ondan sonra mağazayı genişleteceğiz. Bugünlük bu kadar yeter gibi. Ha şu camımı da sileyim hadi. Hadi şu camımı da sileyim. Okey, tertemiz dükkanla başlayalım güne. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte güzel bir süpermarket açılışı yaptık. Başlangıç olarak bence iyiyiz. Bu serinin devamı gelsin ve süpermarket zinciri kurmamı istiyorsan like'la kendini belli et. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.